Son zamanlarda en çok tercih edilen uygulamalardan biri sesli kitaplar. Sporda, yolda veya günün herhangi bir saatinde, başka bir işle uğraşırken aynı zamanda size bir yandan dilediğiniz kitabı seslendiren uygulamaların her geçen gün kullanıcı sayısını arttırmakta. Bizler de kitap severler için her ortamda kitabınızı dinlemenize olanak sağlayacak en iyi beş mobil uygulamayı listeledik. Videomuzun detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise videomuzun detaylarına geçelim. Google Kitaplar. Sesli kitap dinlemek için tercih edilen uygulamalardan biri Google Kitaplar. Uygulama milyonlarca çizgi roman ve ders kitabını bünyesinde bulunduruyor. Bu kitapları dinlemek veya okumak için abonelik istemiyor. Ancak kitapları teker teker satın almanız gerekiyor. Bir kitabı satın almadan önce ücretsiz ön izlemesini dinleyebilirsiniz. Ücretlendirmeler ise kitap başına yapılıyor. Son olarak zamanda uygulamanın Google Drive ile senkronize edilmesinden dolayı kitabınızı dinlerken not alabiliyorsunuz. Scribd. Scribd uygulaması kitap, sesli kitap, dergi içeren bir dijital kütüphane. Uygulamada bir milyondan fazla kitap bulunuyor. Türkçe dil seçeneğinin de yer aldığı uygulamada kütüphanenizi güncelleyerek kişiselleştirebilirsiniz. Son olarak uygulamanın uyku zamanlama özelliği de bulunmakta. Storytel. Storytel başarılı seslendirme sanatçılarının, oyuncuların ve daha birçok ünlünün seslendirdiği kitapların yer almasıyla birlikte etkileyici bir dille kitapları kullanıcılarına sunulmakta. Uygulamanın uyku zamanlayıcı özelliği bulunuyor. Aynı zamanda kitapların kütüphaneye kaydedilmesi halinde internetsiz kullanıma da olanak sağlamakta. Son olarak Türkçe içeriklerin yanı sıra birçok yabancı içeriğe de yer verilmekte. Audiodeka. Audiodeka ile metroda, metrobüste, arabada, trafikte, spor yaparken ya da evde bir işlerle uğraşırken sesli kitap dinleyebilirsiniz. Uygulamada polisiyeden gerilime, kişisel gelişimden çocuk kitaplarına kadar onlarca değişik kategoride binlerce kitap bulunmakta. Ayrıca uygulama üzerinde dinlediğiniz kitaplara dair yorumları okuyabilir, kendi fikirlerinizi diğer dinleyicilerle paylaşabilirsiniz. Apple Books. Sadece iOS kullanıcılarının kullanabildiği Apple Books, en iyi sesli kitap uygulamalarından biri. Kitapları kütüphaneden satın almadan önce sağladığı ön izleme özelliği sayesinde kitapları ücretsiz bir şekilde bir kısmını dinleyebiliyorsunuz. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.